Şimdi 13 Ocak'ta biz gençlik buluşması yaptık. Genç Kafe Sohbet.
Evet.
19 Ocak'ta Cumhuriyet Halk Partisi bir program koymuş hemen. Biz de demiş gençlerle bir yere. Ya çok iyi yapmış. Çok iyi bir karar almış da ya be kardeşim, siz bu zamana kadar yaptığınız seçimlerde, seçimlerin geldiği düzey zamanlarda bu gençleri sadece afiş asmaya, pankart asmaya kullanmışsınız. Yarım ekmek köfteyle bu insanları kandırmışsınız. Ama siz bu gençleri tutup da ya dertlerini sormamışsınız. Probleminiz var mı? İşte aile münasebetiniz nedir? Bir sıkıntınız, bir talebiniz var mı diye sormamışsınız. Seçim zamanı insan arama, genç toplama, algı yapma, resim paylaşma, Facebook doldurmuşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının da Gerze'ye verecek hiçbir şeyi yok, onu da söyleyeyim yani.
Hüseyin Yüksek'le Cumhuriyet Halk Partisi adayının dirsek temasta olduğu değil de yani böyle bir birlikte mi yol yürüyorlar acaba gibi böyle bazı sorular duyuyoruz.
Evet.
Peki bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Yani tabir ağır olmasın ama çok onursuzca bir hareket olur bu. Yani benim tutup Cumhuriyet Halk Partisi Gerze Belediye Başkan adayıyla dirsek temasında olmam. Hatta ileri gidelim sizin ifadenizle ona kazandırma ile ilgili zemin hazırlıyormuş konuşmaları. Ben eğer böyle bir hareket içindeysem çok onursuzca bir hareket. Ben hatta şunu da ifade edeyim. Osman Belovacıklı'nın Gerze'ye verecek hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey yapamaz. Verecek emin olun hiçbir şey yok. Neden yok? Şimdi Deniz Bey, 10 yıllık bir belediye başkanlığı var. Osman hocamızın. Öğretmen emeklisi kendisi. Ya Gerze'de bir öğretmen evi yok. Konuşmalarında, her oturdukları alanda ifade ettiklerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ağızlarından düşürmüyorlar. O Atatürk benim de Atatürk'üm. Benim de liderim. Ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını benimsemiş, onun çizdiği yolu hedef olarak gören, o hedefe hızlı bir şekilde cesurca, güçlü vizyon ortaya koyarak giden bir adamım. O kadar konuşmalarına rağmen, o kadar Atatürk sevgisiyle kendilerini pekiştirmelerine rağmen veya yakıştırmalarına rağmen Gerze'de bir Atatürk evi yok. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve adayının, özellikle kalın çizgiyle söylüyorum. Bunu yarın meydanlarda daha gür sesten söyleyeceğim. Gerze'ye verecek hiçbir şey yok. Bakın ben kimseyi küçük görmüyorum. Efendim ötelemiyorum da. Kırmak da istemiyorum ama bir doğru var. O memleket bizim. Benim siyasi hizmete talip olmamın önünü kesendir Cumhuriyet Halk Partisi Gerze'de. Bu kadar açık ve net, radikal konuşuyorum. Gerze'ye hizmetin gelmesinin önünü kapatandır. Evet.
Bunu biraz açar mısınız?
Ya nasıl açacağız? Ben adayım. Şu anda tamamen bütün savaşları benimle sahada. Mücadeleleri benimle mesela. Benim üstüme bir seçim politikası kuruyorlar. AK Parti falan yok onların gündeminde. Benim üstüme niye? Diyor ki bizim rakibimiz Hüseyin Yüksek. Benim burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına ya bir şey söyleyeyim. Bak evet, ben açayım konuyu o zaman. Madem konuşuyoruz. Şu anda Gerze Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı aynı zamanda Gerze Belediye Meclis Üyesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ya seçime 2 ay kala bu Cumhuriyet Halk Partisi, yani bunu şunu altını çizerek söyleyeyim. Gerze Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine, Cumhuriyet Halk Partisi üyesine ve Cumhuriyet Halk Partisi'ye gönül verenlere zerre kadar bir kelimem yok. Onları muhabbetle, sevgiyle ayrıca kutluyorum. Çünkü onların hakikaten bir yerden haberi yok o gariplerimin de. Benim şu konuşacaklarım Cumhuriyet Halk Partisi Gerze yönetimine söylüyorum. İlçe başkanı 5 senedir belediye meclis üyesi bir tane Gerze'deki CHP'li, AK Partili, MHP'li bir vatandaşın problemini meclis gündemine getirmiş mi? Bir tane vatandaşın imar planı, o imar planı başta olmak suretiyle, yangın evleri sorunu olmak suretiyle, uğradıkları hak mahrumiyeti olmak suretiyle, yolun bozukluğu, çocukların işsizliği, ananın derdi, babanın derdini getirip de belediye meclisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu andaki ilçe başkanı bir gündeme aldırmış mı?
Önemli.
Veya Gerze Belediyesi'ne şu anda iktidarda olan belediye sizin yaptığınız şu yanlış demiş mi? Veya Gerze Belediyesi'ne şu andaki yönetimine siz burada şu mahallede şunu yapmanız lazım, bunu neden yapmıyorsunuz demiş mi? Belediye meclis toplantısından sonra belediye başkanının konumuna girip Yalabalık'ta yemek yemişler. Arkadaş şu anda Gerze'deki muhalefet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimine söylüyorum bakın. Ya Gerze'de bir tane Gerzeli vatandaşın problemini gündem yapmış mı? Belediyeye bununla ilgili bir önerge vermiş mi? Belediye meclisine bununla ilgili bir gündem almak suretiyle bir önerge vermiş mi? Dünya kadar insanlar sıkıntı çekti Gerze'de. Söylemiş mi ya iktidar partisine, belediyeye, siz bu işsizliği niye çözmüyorsunuz? Bu eksiklere niye bakmıyorsunuz? Bu yolları neden yapmıyorsunuz? En basiti. Kaç tane öğrenciye burs veriyorsunuz? Efendim o kadar yaşlı vatandaşımıza bunlara neden sahip çıkmıyorsunuz? Veya nasıl sahip çıkmayı planlıyorsunuz? Veya eksik sahip çıkıyorsunuz? Ya bir tane sorusu yok. Bir tane bu milletin hakkını, yani Gerze halkının hakkını arayacak bir çıkış yapmamış. Seçime 2 ay kalmış. Çıkmışlar meydana. Biz onu yapacağız, bunu yapacağız. Ya kandırmayın kardeşim bu milleti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, tekrar söylüyorum, yönetimini ve belediye başkanı Gerze'ye verecek hiçbir şey yoktur. 2019'da zaten aday olmayacağım ben 2024'te dedi ya.
Osman Bey mi?
Evet, 2024'te ben aday değilim dedi.
Evet.
Buyurun aday. Onu önce bir anlatması lazım. Neden aday oluyor?
Sizce?
Meydan okumaya mı geliyor? Mevcut belediye başkanıyla hesaplaşmaya mı geliyor? Veya ona 2019'da oy vermeyen insanlarla mı hesaplaşmaya geliyor? Onu bir anlatsınlar. Onu bir konuşsunlar. Ben konuşacağım bunu meydanlarda. Onun arkasındaki birkaç tane ağ babaları var. Onları da konuşacağız.